Değerli hemşerilerim, değerli büyüklerim, sevgili gençler, buraya kadar gelip desteklerini gösteren, salonu dolduran herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, sağ olun, var olun, unxeyratın, sersera, sercevahatın. Bizler burada aynı kaderi yaşıyor ve aynı coğrafyayı paylaşıyoruz. Zeytinburnu kültürümüzü, Mardin'imizi rahatça yaşadığımız bir yerin olmasından öte memleket hasretini giderdiğimiz ikinci bir Mardin olarak kabul ettiğimiz işimiz, aşımız olduğu, olduğu ekmek teknemiz, gurbeti memleket yaptığımız yuvamızdır. Başta Filistin'de katledilen binlerce çocuk ve yaşlının tüm dünyanın mazlumlarının sesi ve zulme karşı duruşu ile dünyaya örnek olan liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a selam olsun. Bizler AK Partili, bizler AK Parti'nin gönül belediyeciliği ile ülkemizin her köşesinde sayısız hizmet sunan bir belediyecilik anlayışı ile en iyi şahitleri olarak burada bulunuyoruz. AK Parti İlçe Başkanlığımız ve belediyemiz Zeytinburnu özelinde proje ve çalışmalarıyla örnek olan bir ilçe teşkilatı ve örnek bir belediyedir. Halkın teveccühünü ve samimiyetini kazanmış, her sokakta ayak izi olan hizmetleri, hizmetleri Zeytinburnu dışına, sınırları dışına aşıp Mardin Dargeçit ilçemize bilgi evi yapan belediye başkanımız Sayın Ömer Arısoy'a selam olsun. Üç yılı aşkın süredir AK Parti Zeytinburnu yönetiminde görev almama vesile olan, Zeytinburnu'nu hane hane, sokak sokak dolaştığımız, çalmadı kapı bırakmadığımız, beraber ter döktüğümüz hak davamızın temsilcisi ilçe başkanımız Sayın Selami Delibalta'ya selam olsun. İlçe başkanımızın bize vermiş olduğu tüm hedefleri sayenizde gerçekleştirdiğim siz değerli hemşerilerime, sevenlerime, akrabalarıma, eşlerime, eşime, dostuma selam olsun. En güçlü alkışları sizler hak ediyorsunuz. Evet, bugünün anlamı ve önemi ise malumunuz olduğu üzere otuz bir Mart yerel seçimleri ve benim meclis üyesi aday adaylığım. Adaylığımı üç yüz elli hanemizin olduğu Zeytinburnu'nda, dernek merkezinde, burada Ortaca Derneğimizde, Kürtçe adı Heşrek olan derneğimizde Zeytinburnu Belediye Meclis Üyesi, Üyesi aday adaylığımı ilan ediyorum.
Bu görev ile inşallah Zeytinburnu sakinlerine ve değerli hemşerilerime en iyi şekilde hizmet, hizmet etmeye ve sizleri temsil etmeye talibim. E, malumunuz üzere Zeytinburnu en çok e, seçmene ve en çok nüfusa sahip olan siz değerli Mardinli hemşerilerimdir. Bu yüzden sizin dua desteğinizi bekliyorum. Hemşir, hemşerilerimi en iyi şekilde temsil etmeye talibim. Gelip beni dinlediğiniz ve destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burada, burada bulunmayan, burada bulunmayan annelerimizi, çocuklarımızı, kardeşlerimizi en kalbi, kalbi duygularımla selamlıyorum, hürmetlerimi iletiyorum. Her zaman olduğu gibi biz biriz, beraberiz. AK Parti, AK Partili belediyecilik diyoruz, AK belediyecilik diyoruz. İl başkanımızın dediği gibi yeniden İstanbul diyoruz. Çıkmış olduğum bu yolda Rabbim bizi birbirimize mahcup etmesin. Saygı ve selamlarımla Allah'a emanet olun.
Değerli avukat Gökhan Köylümüz, bu çıktığınız yolda öncelikle hayırlı olsun. Meclis üyeliğiniz için, ilan ettiğiniz için burada hepimiz gerçekten sevinçliyiz. Sizi destekleyeceğiz, sizi destekliyoruz. Bütün buraya gelen dostlarımız, köylülerimiz, hepsine selamlarımızı, selamlarımı iletiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere e, Avukat Gökhan Turgay üç sene aşkındır e, AK Parti yönetiminde yer almaktadır. Biz her zaman e, Gökhan kardeşimizle birlikteyiz, birlikte e, istişare ediyoruz, birlikte hareket ediyoruz. Birlikte e, bu seçimde de birlikte hareket edeceğiz. Biz Gökhan Turgay'ı en içten kalbimizle destekleyeceğiz. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrardan. Hepinizi selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.